Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ağaç ev yaptığımız için devam ediyoruz. Ağaç ev yapmadık daha, yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu arada dün videoyu çektim. İzlemeyenler izleyebilir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bilgisayar yapımını şey, şu bittikten sonra için yapacağım. Ve gündüz olmasını bekleyeceğim. Ay beklemeyeceğim, yatacağım şimdi. Evime gideceğim. Ve gündüz burayı üstünü tamamladığım için şehri tanıtacağım. Yattık. Oh be. Çok iyi bir gün. Şimdi kalktık. Yemek yiyip oraya gideceğim. Şu çileklerden alacağım. Oldu. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar örümcekler yanmıyor. Zombiler yanıyor. Bu nasıl bir iş? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tanıtacağım. Burası benim evim. Yani kaldığım ev. Burası neydi unuttum. Burası in- internet kafe arkadaşlar. Burası burayı bana arkadaşım yaptı, Aras. Burası kuzenimin evi. Burası dediğim az önce şeyin Aras'ın evi. Buralarda makine var. Şu arkadaşı evi. Hatta evin içini göstereyim. Evin içi böyle. Güzel. Bak yatak. Hatta çiçek bile koymuş. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Bak bu ev de güzel. Arkadaşlar bakın. Böyle bir ev. Şuraya da arkadaşlar, şuraya da normalde şöyle çekse çok güzel olacak.
Tanıttım. Burası Aras Kargo. Aras Kargo'nun arabası. Burası A yüz bir. Burası Emlak. Burası Kule. Burası B E. Burası tek şey satılan teknoloji teknolojik mağazası. Burası da bir tane ev. Burası polis karakolu. Orası A yüz bir. Arkadaşlar şurada M yazan yer e, McDonald's. Burası What? Creeper nasıl yedi yeri? Arkadaşlar Creeper nasıl yeri yedi? Onu hiç anlamadım. Burası McDonald's arkadaşlar. McDonald's'ta garson olmamı isteyenler yaz, yazın. Ol diye yaz. Garson skin'i bulamayacağım. Ama elimde bir tane skinler var. Skinleri de tatmamı istiyorsanız hatta buradan bu, bu videoda tanıtabilirim. Burası o, müşteriler gelecek. Tamam arkadaşlar bak şöyle göstereyim. Müşteri değilim de olabilirim şimdi. Müşteriler nasıl? Ee, keşke bunu şöyle bir tane daha kat yapsaydım. Yapacağım şimdi, bunu kıracağım. Camı üçlü kat yapacağım. Üçlü. Ağaç eve gidelim. Şimdi merdiven alacağım arkadaşlar. Arkadaşımı arıyorum, bekleyin. Tıt tıt iPhone on iki tıt tıt. Efendim kanka ne yapıyorsun? Of. Demir kapı istiyorum. Şalter. Nere böyle? Arkadaşlar. Bir şuraya koyacağım. İki arkasına koyacağım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle olduğu için Böyle yaptım. Merdiven. Neden olmuyor? Yerimi koyayım. Daha ne istiyorsun? Bunu yaptımdan sonra. Arkadaşlar normalde ben şöyle yapıyorum. Dı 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 dı. Bak çok hızlı çıktım. Evet. Bu ne? Bu şey çalmak için şey değil mi? E çık be. Aydınlatacağım etrafı. Arkadaşlar. Tavana neden koyulmuyor? Seni iPhone X Pro'mu öldüreceğim. Da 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 da. Da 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 da. Evin içinde T N T mi patlatayım? Daha ne istiyorsun? Merhaba. Lan git, ben ben okçu istemiyorum. Benim okçum var zaten. Arkadaşlar bir de teras katı yapacağım. Bakayım. Şimdi bana çit lazım, çit. Döşe, döşe abim, döşe. Döşe. Hile yapsam. Döşe abim, döşe. Baba kral geri döndü abba.
Arkadaşlar mesela bir tane arkadaşınız size şişe deyin dedi. Espri, bu espri çok komik olabilir. Es, şe git duvara işe. Erik donun delik. Kaşık kaşık kızlar sana aşık. Kaşık kızlar sana aşık. Tavuk koyarsan iki luk. Da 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 da. Çok avantajlıyım desem. Arkadaşlar kendime bir tane oda kuracağım. Arkadaşlar ben buraya şey yapacağım. Çok küçük burası. Ee, ne yapsam acaba? Şurayı bir, iki. Ha, evet. Çok karanlık. Arkadaşlar şuraya bir, şuraya iki tane iki tane yatak koyacağız. Acaba ranzalı mı yapsam arkadaşlar? Ranzalı demek şöyle. Bak. Yatak alayım şimdi, göstereyim size. Aldım arkadaşlar. Bir tane yatak burada. Ondan sonra ikinci yatağı da işte koyuyoruz da koyulmuyor bunda. İşte bu ranza demek. Şimdi ee, şimdi arkadaş arkadaşlar devam edelim şimdi kapıyı kapatalım. Arkadaşlar şimdi en şimdi tuvalette sıra, tuvalet.
Şimdi arkadaşlar devam edelim. Tuvaletimi yapacağım. Tuvaleti yapmaya devam edelim. Evet, tuvaletin kapısı nerede olacak onu belli değil. Belli ederiz. Bakayım tuvalet. Şuraya açmamız lazım. Şuradan keselim. Kapı şöyle olacak. Ya kırdım, kırdım her yeri, kırdım. Kırdım her yeri arkadaşlar. Kırmadım mı? Doğru söyleyin lütfen. Bak. Ee, kırdım kırdım. Ama banyo yapmam lazım. Bak, küvet nasıl yapılıyor? Buldum arkadaşlar küvetin nasıl yapıldığını. Wow. Azıcık açmamız lazım arkadaşlar. Size de küvetin ilk defa bilenler küvet yapsın. Benden görüp küvet yapmak isteyenler yapsın arkadaşlar. Ama arkadaşlarınızı söylemeyin. Ben şundan gördüm, şu videodan gördüm demeyin. Hatta diyebilirsiniz. Ee, demir nerede demir blok? Evet bak arkadaşlar bak şöyle yapılıyor. İy, öyle değil. Yanlış yaptım, kır.
Ee, çift kapısından hangisini? Şöyle mi? Böyle oluyor. Evet arkadaşlar böyle olacak. Evet arkadaşlar. Böyle yapacağız. Arkadaşlar ben de ya kötü gideyim gideyim. Bas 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 bas. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Hadi şöyle bas bas bas. Ee, arkadaşlar bak bak şöyle yapacağım. Dı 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 dı. Bir bırakayım. Dı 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 dı. Çok hızlı çıktım ki. Kimse benim çıkışımı görmeden lütfen. Yanına tuvalete yazacağım arkadaşlar. Öyle yaptık ya. İşte.
Bir tanem iki gözüm üstüne. Hmm, ne yapsam mı acaba? Bir yere mi gideceksin? Bir yere mi gideceksin? Tamam yapma konuştum. Beşliklerden mi? Tamam, üçlüklerden de. Tamam. Bir tane mi alacaksın? Tamam. Bana bir tane de versen yeter. Tamam, şimdi götür. Başka bir şey istiyorsan ararsın. Şimdi ben çocukları giydirdikten sonra çıkarım. Yani beş beş buçuk gibi çıkarım. Başka bir şey istersen ararsın. Onu ben onu istiyorum salak. Alo. Yok yok.
Ne kadar? Allah kahretmesin. Olsun Damla attı ya şeylere. Bu nasıl bir zihniyet ya? Annenin dayına dediğine bak. Anlamış görüyor musun şeytan? Ya Çiçek, senin annen bir o kadar yirmi altı da. Ondan kilo almıyor. İki haftadır. Vallahi bak ben olsaydı var ya onu ablaya demezdim bana o sesler geldiği zaman. Öyle düşünür verirdim. Olsun o gün Damla da atmıştı. Damla'ya yedirdim ya diyor. Pişman asla geri dönmeden kapıldım. Pişman durmak
Arkadaşlar mutfağa şekil yapacağım. Ama mutfak yapmayı çok biliyorum arkadaşlar. Diğer videoda da yapmayı bileceğim. Arkadaşlar yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım şimdi. Ee, nerede o? Arkadaşlar şimdi çok iyi bir Arkadaşlar mutfağa şekil yapıyorum.
Televizyonu da salonda yapacağım. Salon belki sığmayabilir. Sığar mı? Sığmaz gibi geliyor bana. Arkadaşlar bir bir kişi geliyormuş gibi düşünelim. Ah be, evime çıkayım ya. Çok yoruldum. Burada salonum var. Benim yüzümü yıkayayım ya. Kapıyı kapat. Yatak odama geçeceğim. Yatak odam şurada. Arkadaşlar gerçekten evim çok iyi oldu. Kek kocam kek. Arkadaşlar bakın böyle oldu. Evim. Beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.